Şimdi bugün evde yapılan Kolombiya dondurmalarını deneyeceğiz. Bu marakuja. Bu peynirli peynirli vacava, koko yani Hindistan cevizi, sadece bu. Mango, mango dondurma. Şimdi tek tek deneyelim bunları. Bismillah, kokusu çok güzel. Bu marakuja. Gerçekten kokusu çok güzel. Bunun parfümlerini de yapıyorlar. Dondurması da harika. Çok özür dilerim. Sizin yanınızda da yiyorum ama yapacak bir şey yok. Deniyoruz. Hmm. Çok güzel. Şimdi de peynirli vacavayı deniyoruz. Vacava bu. Türkiye'de de yetişiyor vacava. Türkiye'de de yetişiyor. Ama çok az yerde. Manavgat'ta falan var. Ee, bizim Umut diye bir arkadaşımız var. Onunla siteye gidip alırdık. Hı. Peynir ve vacava. Çok güzel. Çok çok güzel. Bir de bu evde yapılıyor. Yani sanayi makinelerinde değil. Evde elleriyle yapıyorlar. Hı. Şimdi koko yani Hindistan cevizi. Tabii içinde meyve kırıntıları da var. Bunun da var. Çok güzel. Keşke siz de deneseniz. Çok özür diliyorum ama. Ah. Çok güzel. Çok tatlı. Çok lezzetli. Şimdi mangoya geldik. Asıl sürpriz bu. Asıl sürpriz bu. Bu hem de eşki var. Limon da var içinde.
Bundan koyuyorlar. Bu ne? Mandalin limon. Bildiğimiz mandalina ama eşki. Çok eşki, çok lezzetli, çok güzel. Bazılarınız diyecek ama böyle bir şey olmaz. Gerçekten de oluyor. Hmm. Hem tuz, hem eşki, hem soğuk, hem mango. Allah'ım çok güzel. Ben bunu bitiririm ya. Gerçekten bitiririm. Şimdi biz bunu baldızın evinde denedik. Bak bak hanıma bak hanıma. Yediğine bak, mango. Hanımın
Muy rico. Çok güzel.
evet çok güzel. Vallahi çok güzel. <laughs> Çok tatlı. Tuz.
No.
Ha.
Bu ekstra ne?
Ne?
Ekstra ne? Süt.
Ha, süt. Bu da bu da süt. Yok, bu da bu da peynirli.
Süt. Su. Süt. Bu süt.
Şey, e, Hindistan cevizi sütü mü?
Hmm.
Hmm, Hindistan.
No, no, no. İnek süt.
İnek sütü.
Şeker sonra ne? E, Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi. Evet.
Maracuya, şeker ve süt. Burada peynir, hmm, peynir, süt inek ve e, guayaba e, Kolombiya ne e, bocadillo.
Bokolici.
Bocadillo de guayaba.
Boko. <laughs> Bokolici. Hmm. Bunda süt yok. Bunda süt yok. Biz bunu ilk dediğim gibi hanımın kardeşinin evinde denedik. Ben bunu ilk böyle tattım. Bu ne dedim ya? Bu ne dedim ya? Olmaz böyle bir şey. Ben ne, ne aldıydım o zaman? Marakuja. Marakuja aldıydık herhalde. Onu yedim. Sonra dedim ki hanıma biraz versene dedim. Bir baktım tuz döküyor böyle. Ulan dedim o ne? <laughs> Tuzlayarak yiyorlar.
Sonra kaç tane?
Hı, dur. Sonra ben böyle yedim. Hı, bu ne ya dedim. Bu ne ya dedim.
Benim hatırladığım üç tane. <laughs> iki veya üç tane yedim. <laughs>
Hmm. Extra um, boy büyük, si no.
Ha, bir de bu küçük boy.
Orada. Bu küçük bardak.
Bunlar küçük boy. O büyüktü. Bizim normal e, su bardaklarımız var ya, pet bardaklarımız. Onlardan da arkadaş. <laughs> Nasıl yiyor? Nasıl yiyor? Herkes bana bakıyor böyle.
O bu bardak bu.
Ha, evet. Ama bu bardak da, bu bardak da büyük. Çok güzel, çok tatlı. Ama bilmiyorum, ilk orada yediğim için mi bilmiyorum. Hariç bu da var. Başka yerlerden de yedik. Ama o çok güzeldi.
Hmm.
O çok güzeldi.
Hmm.
Oraya gittiğimizde alalım tekrar. Ama nasıl yiyor? Nasıl yiyor? Herkes bana bakıyor böyle. <laughs> Hı. Allah'ım çok tatlı. Çok güzel.
Sonra karışık e, meyveli
Hmm, var mı? Ha.
karışık.
Evet, orada orada çeşit de çoktu. Burada sadece dört tane.
Hmm.
Aldığımız dükkanda dört tane vardı.
Hmm.
Orada yedi sekiz tane vardı böyle değişik değişik.
Hmm.
Kırmızı, yeşil, her renkten dondurma vardı. Hı hı.
Amor, o- önce hadi. E, bardak karışık, karışık meyveli, mango, mm, ananas, üzüm.
Hı?
Tamam mı?
Nerede?
E, kırmızı orada.
Ha, Emir.
Hı hı.
Emir doğru, kırmızıydı böyle. O da çok güzeldi bak.
Hı.
O da çok güzeldi. Gerçekten lezzetliydi.
Karışık tropikal meyveli.
Hı. Ama bence bu bir numara. Tuz, eşki, mango. Bizim Türkiye'de çok pahalı mango. Aşırı pahalı. Burada da pahalı da ama oraya göre çok ucuz. Çok ucuz.
Burada bin pesos bu.
Hmm.
Türkiye'de dört, beş, beş lira.
Sizce Türkiye'de kaç lira yapar bu? Kaç lira yapar? Bence beş lira. beş lira. beş lira. Hmm. Aman Allah'ım. Vallahi çok güzel. Herkese isterim ki herkes tatsın. Herkes yesin ama yapacak bir şey yok. Sadece buradakiler yiyor. Başka yerdekiler yiyemiyor. Biliyorum canınız çekti ama çok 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 özür dilerim canınız çektiği için. Yapacak bir şey yok. Biz de bu şansı değerlendirelim dedik yani. <laughs> Herkese selamlar. Like atmayı unutmayın. Like, like, like.